Arkadaşlar çok güzel sınav ayarı bir sorumuz var. Dikkatlice yorumlamaya çalışalım. O merkezli bir dairesel pistin etrafında tur atan A, B ve C noktasal cisimlerinin hareket etmeye başladıkları andaki konumları ve hareket yönleri aşağıdaki şekilde verilmiştir. A, B ve C cisimleri O noktası etrafında sırasıyla saniyede iki, altı ve beş derece dönüyorlar. B ile C'nin ikinci karşılaşmaları P. A ile C'nin üçüncü karşılaşmaları Q noktasının üzerinde olduğuna göre P O Q açısının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş. Biz e, çembersel bir hareketin yapıldığını görüyoruz. Şöyle ben buraya bir çember çizerek bunun üzerinden bunu yakalamaya çalışacağım. E, A ve B cisimleri üzerinden yorum yapmaya çalışayım. Şöyle O noktasını belirleyeyim. Şuraya birleştirdim arkadaşlar O noktasından şöyle. Burası bana B noktasını verdi. Şöyle de birleştirdiğimde buranın ne noktası geldiğini görüyorum. A noktası geldiğini görüyorum. Arası da kırk derece olarak verilmiş. Aslında burada aldıkları yollar da derece cinsinden söylenmiş. Yani kırk dereceyi, elli dereceyi, seksen dereceyi, yüz dereceyi, üç yüz altmış dereceyi merkezdeki açılarım yol, yol gibi düşünüp şunları da onların hızları gibi düşünebilirim. Ya da buraya kırk birim derim, bunlara iki birim, altı birim, beş birim de diyebilirim arkadaşlar, hangisi kolayıma gelirse. Şimdi B ile C'nin ikinci karşılaşmaları diyor. Öncelikle A'nın saat yönünde, B'nin saat yönünde, C'nin de burada saate ters yönünde, hadi saate ters yönünde hareket ettiğini görüyorum. Yani B ile C'yi ve A ile C'yi karşılaştırırken karşılıklı zıt yönlü hareketlerin olduğunu ve hızlar toplamı üzerinden gideceğimi ne yapabilirim? Söyleyebilirim. B ile C'nin ikinci karşılaşmaları diyor. Bir kere B ile C'ye baktığımda aralarında seksen derecelik ya da seksen birimlik bir yolun olduğunu söyleyebilirim. Karşılıklı hareket olacağı için hızlar toplamı üzerinden gideceğim. Şununki iki, bununki altı, bununki beş olarak verilmiş. altı artı beş on bir olduğu için buradaki hızı on bir birim ya da on bir derece gibi düşüneceğim. Karşılıklı geliyorlar. seksen derecelik yani seksen birimlik yolu kapatacaklar. Aslında seksen eşittir on bir çarpı t diyebilirim ama bu birinci karşılaşmayı veriyor. Ben ikinci karşılaşmayı bulmak istiyorum. Bunlar normalde şurada bir yerde karşılaştılar. Karşılaştıkları yeri şöyle temsil olarak göstereyim. Bundan sonra B bu yönde yine devam ediyor. C de bu yönde devam ediyor. Yani zıt yönlü karşılıklı hareket devam ediyor. Normalde seksen birimlik yolu aldıktan sonra burada tam açımız üç yüz altmış derece olacağı için bir de yan yana olduklarından ikinci karşılaşma için bu sefer üç yüz altmış derecelik bir yolu ya da üç yüz altmış birimlik bir yolu kapatıp yan yana gelmeleri gerekir. Yani toplamda seksen artı üç yüz artı üç yüz altmıştan dört yüz kırk birimlik yolu toplam hızları olan altı artı beşten on bir birimlik hızla alırlar. O zaman yol eşittir hız çarpı zamandan dört yüz kırk eşittir on bir çarpı T bir dersem T birin dört yüz kırk bölü on birden kırk geldiğini görürüm. Yani kırk saniye sonra B ile C ikinci kez karşılaşmış olur.
Ya C'nin aldığı yol ya da B'nin aldığı yol üzerinden yorum yapayım. Ben B'nin aldığı yol üzerinden yorum yapacağım. Yani B kırk saniye yol aldığında C ile ikinci kez karşılaşır. C de kırk saniye yol alıyor. Ee, önce bir karşılaşıyorlar, devam edip ikinci kez karşılaşmış oluyorlar. Hemen B'nin kırk saniyede alacağı yola bakayım. Hızı altı idi. kırk kere altıdan iki yüz kırk birim yol almış olur. iki yüz kırk birim dediğim iki yüz kırk derece. Yani buradan itibaren iki yüz kırk derece benim ne yapmam gerekiyor? Gitmem gerekiyor. O zaman şöyle alırsam, yani şuradaki açımın kaç derece olduğunu söyleyebilirim. iki yüz kırk derece olduğunu söyleyebilirim. Bu geldiğim noktada P noktası olarak geliyormuş. Burada şu açımın tamamı, benim çizdiğim bu açı iki yüz kırk derece. Unutmamak için onu bir kenara not alıyorum arkadaşlar. Bu aklımızın bir kenarında dursun. Şimdi A ile C'nin üçüncü karşılaşmasına bakıyorum. A ve C'nin kendi arasında yine A saat yönünde, diğeri saate zıt yönde gidiyor. kırk buradan, seksen buradan yüz yirmi derece olduğunu görüyorum. Öncelikle bunlar yüz yirmi birimlik yolu kapatacaklar. Karşılıklı geliyorlar. Hızlar toplamı üzerinden gideceğim. iki buradan, beş buradan bana neyi vermiş olur? yediyi vermiş olur. O zaman diyeceğim ki iki yüz kırk eşittir. Ee, işte yedi çarpı T diyeceğim. Ama ben üçüncü karşılaşmayı arıyorum. Bunlar yan yana geldikten sonra A yine bu yönde, C de bu yönde gitmeye devam edecek ve bu sefer de az önce anlattığım mantıkla üç yüz altmış derecelik yolu kapatacaklar. Bir kere daha yan yana gelip bir kere daha üç yüz altmış derecelik yolu kapatacaklar. Çünkü üçüncü karşılaşmayı soruyor. Bu da bana üç yüz altmış, üç yüz altmış daha yedi yüz yirmi, yüz yirmi daha sekiz yüz kırk birimlik bir yol verecek. O zaman sekiz yüz kırk eşittir. Hızlar toplamı iki beşten yedi çarpı T iki dersem T iki de buradan sekiz yüz kırk bölü yedi yani yüz yirmi olarak bulunmuş olacak. O zaman ilk hareketlerinden yüz yirmi saniye sonra yan yana geleceklerini söyleyebilirim. A'dakinin yerini bulmaya çalışayım. E, zaten A ve B üzerinden gideceğimi söylemiştim. Şimdi A'nın hareketinden yüz yirmi saniye sonra C ile üçüncü kez karşılaştığını biliyorum. A'nın hızı iki idi. yüz yirmi çarpı iki bana kaçı vermiş oldu? iki yüz kırkı vermiş oldu. A da buradan itibaren iki yüz kırk derece sonraya gelecek. E zaten şurası kırkmış. Üzerine iki yüz daha gitmem gerekecek. Şuradaki açıyı da iki yüz kırk bulmuştum. O zaman şuradan bir yerden ben şöyle alacağım arkadaşlar. Şuranın kaç derece geldiğini söyleyeceğim. iki yüz derece geldiğini söyleyeceğim. kırk buradan, iki yüz buradan, iki yüz kırk olacak. Ve A'nın son geldiği C ile üçüncü kez karşılaştığı yeri de Q noktası olarak belirlemiş olacağım. E ilk çizdiğim şurası da iki yüz kırk dereceydi. iki yüz derece burada. Bu araya kaç derece kalmış oldu? kırk derece kalmış oldu. Burası O noktasıydı. Yani son durumda P O Q açısının kırk derece geldiğini görüyorum. Benden de bu açı istendiği için doğru cevabın A şıkkı kırk geleceğini söyleyebilirim. Bir başka bakış açısı ise şu. A'nın da yer değiştirmesini iki yüz kırk derece, B'nin de yer değiştirmesini iki yüz kırk derece bulduğum için arkadaşlar aralarındaki açının değişmeyeceğini, yani doğru cevabın kırk derece geleceğini hiç çizim yapmadan da anlayabilirdim. Bunu da belirtmek istedim. Bence çok güzel bir soru. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıkla açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.